Hoca şımarıklık yaparsa rahat olun. Eti senin, kemiği bizim.
Beyefendi, ben kasap değilim, eğitimciyim. Eti de kemiği de kendinde kalsın, bize zihnini yüreğini vermesi yeter.
Hocam, verdiğiniz ödevi yaptım. Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Gerçekten harika. Keşke oğlunuz da görseydi.
Hocam, çocuğumun bütün dersleri 5, bir tek sizinki 3.
Demek ki çocuğunuzun bana bir garezi var.
Hocam bizimki biraz yaramaz olabilir ama erkek adam dediğin öyle olur.
Erkek olmak güçlü olmaksa kendini kontrol edebilmek en büyük güçtür.
Buyurun Ahmet Bey.
Öğretmenim size çok kızgınım ya.
Neden Ahmet Bey?
Hafta sonları çok ödev veriyorsunuz hocam. Ödevleri yapacağım diye maçları kaçırıyorum.
Çocuğunuz zeki ve başarılı, yolu açık gözüküyor.
Aman öğretmenim, aileden kimse bir baltaya sap olamadı. En azından okusun. Bizimki bari öğretmen olsun.
Siz okumadan bari veli olabilmişsiniz.
Çocuğunuz okul içerisinde arkadaşlarına zarar veriyor ve yoğun davranış bozukluğu gösteriyor. Bir uzmandan destek almanızı öneriyorum.
Öğretmenim amcası uzman, o dedi ki ergenliğe giriyor, bunlar normalmiş.
Anladım ama 2000 kişilik okulda bir tek sizin çocuğunuz ergenliğe girmiyor hanımefendi.